Güneşin sarısı gücünü artırır. Doğanın yeşili sevgini besler. Denizin derin mavisi kendini ifade etme gücünü yansıtır. Gökyüzünün açık mavisi ise algını genişletir. Her renk ruhunun bir yönüne dokunur. Ve doğa sana her gün yeniden hatırlatır. Sen evrenin bir parçasısın. Güçlüsün, dengedesin. Güneş sadece tenini ısıtmaz. Sana her dokunduğunda içindeki ateşi de uyandırır. O sıcaklık dışarıdan gelen bir enerji değil, senin içindeki gücün hatırlatmasıdır. Doğayı gör. El değmemiş yerlerde zaman geçir. Yeşilin tonları ve toprağın kokusu sana güven verir. Sanki doğa ailendir. Seni sarar, kapsar ve sen teslim oldukça sevgi ve keyif bedenine yayılır. Bedenin suya kavuştuğunda denizlerin mavi derinliği duygularını dengeler. Ve o denge anında her şey berraklaşır. Rehberlik alanı açılır. Yaşam amacın görünür hale gelir. Artık hazırsındır. Güçlü, güvende, dengede ve yaşam döngünün içinde. Gökyüzüne bak. Beyaz bulutlar bu yolculukta seninle birlikte akar ve seni olgu ile oluş arasında birleştirir. Son aşama başlar. Sonsuzluk ve sınırsızlık artık sadece fikir değil, anlamlı bir gerçekliktir.